Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kan Çiçekleri dizi oyuncusu Barış Baktaş bir etkinlikte yepyeni röportaj verdi. Biz de sizlerle yepyeni röportajı paylaşıyoruz.
Sağ olun, sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Güzel bir derginin yeni kutlaması, neler söylemek istersiniz?
Güzel bir etkinlik. Burada güzel, eğlenceli vakit geçiriyoruz. Öyle, eğlenmeye geldik.
Yeni yıla az kaldı. Neler yapacaksınız? Bir plan yapıldı mı?
Vallahi henüz plan yapmadık.
10 gün kaldı.
Var aklımızda bir şeyler de kararlaştıramadık yani.
Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Nasıl Kan Çiçekleri?
Kan Çiçekleri güzel gidiyor. Yurt dışı satışlarımız başladı, yayınlarımız başladı. Şu an 9-15 oldu galiba. Ertesi ülkede yayınlanmaya başladı. 15'e bu hafta çıkacak galiba.
Yurt dışından da ödül aldı diye hatırlıyorum ben.
Yurt dışından birkaç tane ödül aldı. Evet.
Birkaç tane ödül aldı.
Güzel hem sosyal medya ödülleri hem de gidebildiğimiz bazı ödül törenleri oldu.
Kendinizi farklı dillerde izlemek nasıl bir his? İzleyebildiniz mi?
Birkaç dilde izleyebildim.
Şaşırdığınız yerler oldu mu?
Ses tonları çok benziyor. Onlar güzel oluyor.
Benzetmişler mi?
Karakterlerin çoğu benziyor hatta. O tuhafıma gitti.
Onun dışında neler yapacaksınız? Yeni bir
Var diziyle ilgili sürprizlerimiz var. Dizinin içerisinde sürprizler.
Yeni yılda Yeni yılda sürprizler.
Sürpriz kalsın.
Teşekkür ederiz.